Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Evet, şimdi katıl grubundaki takipçilerimizle birlikte Anadolu Kavağı'ndayız. Şöyle motorlarımızı göstereyim. Burası çok güzel fotoğraf çekilecek bir nokta. Burada bir mola verdik, durduk. Şimdi arkadaşlarımızın yanına gidiyorum teker teker. Ufak ufak onlarla kaynaşalım. Selam.
Merhabalar.
Şöyle boğaz manzaralı konuşalım mı?
Eyvallah.
Süper bak.
Bak bu güzide insanlarla beraber olmak ne kadar güzel.
Manzaramız efsane. Abi bir kendini tanıt.
Ben Turgay Dernekçi. Yaklaşık 2 ay oldu Adventure İstanbul'a katılalı.
Pardon. Hop. Ne güzel.
Çok güzel insanlarla beraber olup motor sürebilme sevdası 50 yaşımdan sonra bana da nasip oldu. Bu sebepten dolayı çok mutluyum.
Vallahi öyle olmuş. Aramıza hoş geldin.
Özellikle Yıldıray arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyorum bu organizasyonlar için.
Ne demek abi? Azıcık katkımız olduysa ne mutlu bize yani.
Eyvallah.
Bir böyle bir toplanalım ağalar. Azıcık sohbet edelim. Manzaramız güzel, motorlar güzel. Kayıttayız. Şöyle bir arkama doğru bir gelin.
Videoymuş.
Videodayız.
Ben de böyle bir oldum.
Fotoğraf yok. Katıl üyelerimizle birlikteyiz. Hep beraber Anadolu Kavağı tarafına geldik. Buradan da Poyrazköy'e gideceğiz. İlk molamız burada bir fotoğraf çekilelim diye geldiğimiz bir nokta. Şöyle şurada toplanırsak ben herkesi çekeceğim. Şöyle ön tarafa doğru gelelim.
The lights in my head aren't shining no more. I don't know if I can do this anymore. If there is a sun, I will run away. Yeah. If there is a way, I will never stay, never stay here.
Vah yavrum. Selamlar tekrar. Poyrazköy'deyiz. Manzaramız efsane. Şöyle arka tarafı bir gösterelim. Burası nefis bir manzaraya sahip. Şöyle manzarayı size göstermek istiyorum.
Harika bir manzara var. Geldik burada. Yine tam kadroyuz. Şöyle yapayım. Birol kardeşim var. Enes burada, Bursa'dan gelenler. Senin adını hatırlamıyorum ya.
Enes.
Senin Ahmet Cevher Çelik. Ahmet Cevher Çelik de burada. Selam Ahmetciğim. Oo, Özkay'ı görüyorum karşıda. Nihat kardeşim burada. Süleyman selam.
Tüm gerçek. Merhaba Süleyman Ay Yıldız bende.
<laughs> Merhaba merhaba. <laughs>
Bekar mısınız?
Süleyman Bey siz gerçek
Gerçek misiniz? Özür dilerim.
Vallahi görüyorlar ya etten kemikten.
Süleyman Bey siz gerçeksiniz. Mert Bey arkada kaldınız. Burada çay kahve molasındayız. Şimdi bundan sonraki rotamız Riva. Riva'da biraz daha uzun. Belki bir yemek de yiyebiliriz. Oradan da bakacağız artık. Kısmet nereyse. Nuri gelir. Ama evet eksikliğini hissettirme bize. İşte bu çiçek. <laughs> Bir de böyle sallıyor değil mi? <laughs> Doğru, süper. Hadi ikinci pointten hoşça kalın. Oo, bir dakika. Bakayım. Mustafa Zekiler geldi mi ya? Yok, daha gelmemiş.
Bursalı arkadaşlar var.
Ne çekiyorsun? Kimi çekiyorsun?
Mesleki deformasyon abi.
<laughs> Oo, Riva'dayız. Benim de karnım ufaktan acıkmaya başladı Süleyman. Önce
Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Harika bir gün dostum.
Köfte yapacağız mangalda.
Vallahi mı?
Aa ben. Bu ayna mıydı o?
Ha sen. Ha.
Dur dur dur. Abi Daihatsu'yu ne zaman veriyorsun?
Önden de gösteriyor.
Daihatsu senindir. 130'u indir hemen al.
Hadi ya. Vay be, Daihatsu'ların piyasaya gel.
Merhaba merhaba. <laughs>
Üçlü rakama girmeden almam.
Orhan bana bir şarkı patlat Orhan.
Buluşacağız.
Ters ışıktaydım. Şöyle düze geçeyim.
Bu be.
Bu nedir ya? Bu nasıl bir güzelliktir? Özkay, yolculuk ne tarafa abi?
Yolculuk
<laughs> Ya öyle bir hazırsın ki maşallah. Şöyle bir dön, halk seni bir görsün. Maşallah, Allah nazardan saklasın. Özkay buradan Nepal'e gider. <laughs> Çok çok tatlı görünüyorsun. Oo, bu kadar motor nereye var ya böyle? Tiger'lara bak sen. Nasıldı yol?
5 seneye kadar parayı...
Çok zorlandınız mı? Biraz Poyraz'dan çıkarken sıkıntı olabilir mi?
10 numara 5 yıl.
Ayıpsın. Şimdi bu daha da güzel yollara gideceğiz.
Bugün 23 Nisan değil ama bizi çeker misin?
Çekeyim.
Olsun, büyüyünce 19 Mayıs kutlarsın.
Oğlum sen bu kadar uzun mu değil?
Bence 19 Mayıs kutlayın artık. Büyüdünüz siz.
Sen bu kadar uzun musun diyor bana. İlk defa sarılıyor bana.
<laughs> Adam 1.80. Alalım mı seni aramıza? Ben de 1.80'im.
1.80, 1.90,
O ne lan?
1.1.
Neyse, video var.
Pan Amerika gibi olmasın abi.
Bu kim? Bu ne böyle ya? Böyle çok erotik bir yaklaşım var burada.
Şuraya zoomlar mısınız lütfen?
Dostum.
Şuraya.
Dındırın dın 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 dın.
Abi tereyağlı kaymak karışımı.
Çok tatlı. Çok tatlı. Birol kardeşimin güzel motoru. Vallahi ateş ediyor. Özellikle de bu kısmı çiçek. Şşt, Pulsar.
Yıldıray abi bir şey söyleyeceğim.
Ahmet Bursa'dan geldi.
Biraz da sen bana, ben seni çekmek istiyorum.
Tamam, Çekebilirsin.
Neden sen kadrajda değilsin?
Vallahi.
Evet. Yıldıray abi şu anda sendeyiz.
RX değil miydi ya? Ha, bu muydu?
Bayburtlular ne der? Hele bak kim geldi.
<laughs>
Yıldıray abi. Buradan pay biç.
Oo Enes ha.
Esas BRL plakadan daha kıyak hareket bence.
Adam adına motor almış ya. <laughs> BRL plaka 1, Enes 2. Bu nedir ya? Enes. Hem Enes hem de Pulsar Enes motoru var bak.
Ha.
Görüyor musun?
Neyse, evet. İngilizcesi olan arkadaşlarımız bunu tabii ki çok güzel telaffuz edecek.
Neyse.
Neyse.
Enes'in Enes'i.
Neyse canım işte.
Neyse artık abartmayalım durumu.
Arkadaşlar
Ben gölgeye gidiyorum abi.
Yüzüyor muyuz?
Şu arkası da Miami Long Beach değil, Riva plajı.
Şu tarafa geç. Şöyle geç. Muhabbete geç.
Tamam. Sen gelmiyor musun?
Geliyorum.
Bir dakika, boşa akmasın hocam, bir dakika. Evet. Mustafa Zeki Hoca yine toplamış.
Eğitim. <laughs>
Mustafa Zeki Albay kuvvet komutanlarını toplamış buraya. Kuvvet komutanı.
Frene niye bastık şimdi? Onu bir anlatsana.
Bastım ama hele bir sor niye bastım.
Kuvvet komutanları sıhhiye, lojistik.
Az önce dedim ki şuradan böyle bakınca.
Deli manyak.
Deli manyak.
Burası halk plajı.
Adamın arabasını çizmiyoruz değil mi ya?
Normal şartlar altında mayonuz varsa buyurun girin.
Normal adam motora oturur diyor. Bu ayakta duruyor.
<laughs> Bu ayakta duruyor ya.
Ben bir tek ayaklarımı kaldırırım.
Sana sorunun hiç yoktur senin.
Aç mıyız aç?
Çok.
Ya şimdi burada kaç dakika oyalanacağız onu bilelim.
Aç değiliz, susuzuz.
Belki icabında serbest turlayacak olalım.
Şurada dönerci Abi köftemiz var ya.
Ha onu diyeceğim.
Abi ama Şile'ye kadar gidersek dönüşüne kadar çok acıkırız.
Köfte bence gözlemeciler yapılabilir.
Ben aç değilim. Yiyorsanız.
Şimdi ben saati tahmin edemediğim için dönüş saati ne hatırlattı bana?
Saat şu anda 15.
Dedi ki 21'de herkesin evde olması lazım.
Abi 21'de evde olmak için 20'de kulüpten ayrılmak lazım.
Niye ki?
20'de kulüpten ayrılmak için 19'da buradan.
19'da buradan çıkmak lazım.
Bursa'dan gelen arkadaşları daha erken göndermek lazım.
Adam yoldalar ya. Bu yoldaki adama da neredesin diye sorulmaz. Ayıptır ya. Niye yap?
Abi Yavuz Selim'den gideceklerse bir saat. Yavuz Selim değil, Osman Gazi.
Sen bize bir saat
He.
Feribotsa o zaman feribot saati
Abi de yani Şile'de biliyorsak
Bak Bursalı buradaymış, ben bilmiyordum.
Merhaba.
18'de orayı terk etmek lazım abi.
18'de en geç.
Şile'ye mi gidecek?
Yok, gözlemecilere gidilebilir, köylerden dönülebilir. Şile'ye gitmeyelim. Yani Şile...
Bence de. Gidiyorsanız da ben geldim.
Şile'de bir işimiz yok.
Gözlemecilerde yemek yenilmez mi diyor?
Sen amortisörünü ne yaptın?
Abi amortisör çok kötü ya. Tak tak vuruyor, racing gibi ya.
Amortisör bana geldi. He?
Ne oldu, yağ mı döküldü?
Çok racing gibi o.
E bu Japon'du, bozulmaz dediler.
Abi zorladıysak demek
Ya tek amortisör yeter mi?
Hacı nerelerden
Abi.
He, nerelerden atladıysam demek.
zıpladıysan demek ki. Var buraya bir Özgeciğim, bana kamerayı ver.
Hayır bir dakika.
Özgeciğim, buraya bir tane atlama videosu vereceğim. Öyle böyle değil. Bir de atladıktan sonra
Bir tane GS atlama videosu, bir de işemiş Afrika amortisörü koy.
Ya siz o hareketi yapamazsınız bile.
Tiger'la atladı. GS'le değil ya.
Ya he,
Ne GS'i? Tiger abi.
Özgeciğim.
Tiger'la.
GS atlayamaz
He,
Tiger'la atladı.
baba oralardan.
onu da koy.
GS yok. Onu kaydetmemiştik.
Evet evet.
GS atlayamaz oralardan.
Özgeciğim zaten
Yok, Nazım'ın GS'le atladı, öyle değil mi?
Nazım'ın GS'e GS'e 2006 hem de.
2006'sıyla. Bak 2006 model GS'le yaptı.
Ama sahibi böyle yaptı.
Allah kahretsin. <laughs> Aynen ha.
şimdi o şey duvara düz tırmanan GS görüntülerinden 5'er saniye koy oraya.
Abi onlar ecnebi
Düz var.
İnsan yani sonuna kadar tabii insan hidayete sonuna kadar erme şansı var.
memlekette, burada değil.
İnsan ölüm döşeğinden önce de vazgeçebilir yanlışlardan. Onun için Nuri için ümitliyiz. Evet.
Ne güzel bak, bu bir KTM'ciden bunları duymak kadar güzel bir şey olamaz.
Hangi KTM'ci ya?
Bir KTM'ciden bunları duymak kadar güzel bir şey olamaz.
Sular
Böyle KTM 990'a binen mücahit bir insandır ya kendisi maşallah.
Ne zamandır biniyor?
Çok mübarek. Daha binmedi ama satın aldığını
Ha.
Bir daha söyle.
duyduk. KTM 990 aldığını duyduk.
Hocam yoksa o 21 jant o mu?
Ya.
Hadi söylemiş olalım hadi ya.
Açıkladı ya adam canlı yayında ya.
Evet, bir KTM evet.
Bir dakika, sen söyledin canlı yayında, o yüzden söylüyorum.
Söylemedik.
Söylemedi.
Nasıl? İlk defa ben mi söylüyorum?
Evet.
Söylemedim.
<laughs> Kes
Kes kes burayı kes.
Ön fren yap.
kes kes. <laughs> Özge kes kes.
Kesme kesme, boş ver git ya. Ne yap?
Ha, aksın diyorsun.
Aksın ne yapalım?
Tamam hocam, katıl grubu 270 kişi, bir baklava alırsın artık 270. <laughs>
Vallahi Ne oldu eğer şeye nedir o şeye bizim
270 dilim. Oo, kim aldı bunları? Allah razı olsun.
Adventure
Allah TRP'yi aldım
Ekincik,
İstanbul kasada.
ki tekniği onda geliştir.
Teşekkür ediyoruz. Kasadan geldiyse biz de.
eğer Ekincik rotasına KTM'le gelirsek tamam baklavalar benden, ne yapalım? Yetişirse KTM'i almaya gidemedik henüz. Yani teslim almaya gidemedik.
Ben demin yapayım dedim.
Ekincik rotasına yetişirse GS yerine KTM'le gitmeyi düşünüyor.
Tam havalanmıyor.
Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim diyorsun.
Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Yüce Tanrı nasip etsin.
Atıyor yukarı doğru. Arka geçiyor.
Durum öyle.
Bayağı bayağı.
O da oluyor yani.
Bayağı eski. Kaç modeldi ya o?
2012.
2012.
6 sene büyütmüşsün hocam makineyi.
2012 ama bir çiçek. Kupon, saklamalık.
Tabii tabii. Ya gerçekten özel özel bakılan bir motordu.
Ali Bekir dağdan bayırdan indirirse.
Daha sıfır sayılır ya 50 binde.
Sahibi arkadaşımız zaten.
50 binde 55 bin.
Mehmet Bank'tan aldık.
Cevdet hocam senin motor kaç binde?
10 yıldır aynı adamda ya.
Benim motor 55 binde sıfır.
Kulübün içinden aldık Mehmet'ten.
55 bin tane ki yanında GS'de 200 yapmış adam.
Zeki Hoca'nın motoru yalnız Ali abi biniyor. O gün soruyorum, diyor ki yaylaya gittik,
Ha.
Kardeşim kameradan kaçıyorum.
neyle gittiniz diyorum.
Elimde sigara var.
Tenereyle mi? Yok diyor. XT ile mi diyorum? Yok diyor. Neyle gittin diyorum. KTM ile gittim diyor. <laughs>
Sen aldın ya. O eskir orada bak söyleyeyim.
Çok hoş.
Adamlar ciddi yaylaya çıkıyor yani. Öyle böyle değil. Dağ bayır.
Ya geçen bir şey anlattı.
Hep birlikte.
Motor nerede? Trabzon'da mı?
Evet.
Ne anlattı?
Bir yere çıkmışlar, tamam mı? Çok zorlu bir yerde diyor yani.
Motor
Daha sonra biri geri inmeye cesaret edememiş. Demiş ki ben arkadan dolaşacağım. Arkadan dolaşırken de kaybolmuş. Bunlar da onu aramaya gitmiş.
Eyvah.
Sonra bir köyün birinde buluşmuşlar. Ulan diyor Ali abi diyor ki gittim diyor jandarmanın yanında ellerinde makbuz falan. Aha dedim bunlar cezayı yedi. Korka korka gittim yanlarına. Demiş ki işte selamünaleyküm komutan şu bu. Demiş ya arkadaş düz yolda şeyde aşağıda gitsenize ne dağ tepeye tırmanıyorsunuz? Hanginiz düşeceksiniz diye oturduk seyrediyoruz buradan <laughs> demiş diyor. Uğraştırmayın bizi diyor, işimiz gücümüz var. Kaç tane diyor araba yuvarlandı orada. <laughs> Korkmuşlar jandarmada. Ne ceza keseceğim diyor. Zaten yaylada demiş cezam var. Market açık, köfteci açık, kahve açık.
Adam ne yapsın ya? Hakikaten çaycılar açıktı yani o gün ben gördüğümde.
Abi normal hayat devam ediyor. Diyor ki Trabzon nüfusu 750 bin, 10 bin kişi şeyde var diyor.
Yaylada.
<laughs> Şehirde kalan diye yaylada.
Şehirde <laughs> 740 bin kişi diyor yaylada.
Ne yapsın adamlar? Nereye kadar yani? Sonra aslında Özkay'a soralım ya.
Ahmet Cever ne düşünüyor acaba? İlk defa gelmiş Ahmet Cever şeye Poyraz.
Özkay, yani zor bir yerden çıktık. Evet. Poyrazköy'deki o ilk çıkış noktalarımız çok dik ve virajlı yollardı. Zorlandın mı? Nasıl?
Yok ama bir ara vites geçişinde benim bir ayrı bir sıkıntım oldu.
Evet, bir vitesinde bir problem. Şakır şukur bir ses gelmeye başladı.
Viteste bir şey oldu.
Ben çok korktum bir şey
Aynen orada
Aa.
olacak diye.
boşta mı kaldı, şey mi yaptı,
Bir şey olmaz.
Zincirin yağı ne durumda?
devrini almadı gibi ama problem yok, gayet keyifli bir rotaydı.
İyi, çok sevindim.
Aynen.
Harika.
Çünkü sonuçta yeni başlayan bir arkadaşımızsın aramızda. Yeni başlayan bir iki arkadaş daha var. Enes burada. Enes buralarda olacak. Enes de yeni.
Enes toplantıda.
Ben o çıkışta zorlanacağınızı düşündüm. Yani zorlamadan çıktıysanız ne güzel.
Gayet.
Eğitmenimiz Mustafa Zeki Özşahin hocamız olursa, değil mi?
Eğitmenimizin diyeceği tek bir cümle var. İleri bak.
Aynen.
İleri bak, gazı aç. İleri bak, gazı aç.
Ya eğitmenimizi öğretiyor zaten.
Her zaman onun sayesinde 300 cc'den 1200 cc'ye geçtim. Motoru ilk satın aldığım anda Deli bir trafiğin içindeyim ve dik bir bayır var önümde.
He.
Aman Allah'ım ben ne yapacağım deyip Zeki abinin neler söylediğini düşünmeye başladım. İşte arka fren, birinci vites, arka fren, bayırdan kalkıyorsun.
Hı hı.
İleri bak, gazı aç, ileri bak, gazı aç, tık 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 tık. Altımda 220 kilo benzinle beraber 250 kiloluk motorla daha 300 cc'den 1200'e yeni geçmişim ve daha yeni satın aldığım bir an.
Acemilik zamanında.
Nasıl abi?
O kadar korktum ki ama Zeki abinin söylediklerini düşünerek de oradan çıktım.
Evet.
Profilerde var onun.
Enes sen bir anlat. Senin için nasıldı? Çıktığımız nokta biraz bayırdı ve sıkıntılı olabilir.
Vallahi çıktığımız nokta zordu da ben bakışı kaçırmamaya çalıştım. Bir de gaz kontrolünü, yani vites şeylerini yapmamaya çalıştım. Hani kaçırmamaya çalıştım devirleri. Vallahi eğlendim.
İyi, çok sevindim.
Sıkıntı olmadı.
Bence iyi bir tecrübe olmuştur bu yol senin için.
Aşırı. Ya ben oldukça arkadaydım. Abi seyretmesi o kadar güzel ki biz kaç kişiyiz ya?
Hocam sen hep böyle arkadan seyretmeyi çok seviyorsun.
Abi acayip güzel ya. Acayip.
Ben de amcayı önüme geçirdim onun için. Amca nerede?
16 kişiyiz herhalde.
He?
Şimdi tripodu senin kaskına takacağım, kamerayı.
Oranı bir şurada.
Tamam.
Saklanıyor.
Mümkünse herkesi kaydet diye.
Tamam. En arkadan geleyim.
Evet, mümkünse hani arkadaşların hepsini kaydet diye sana verelim kamerayı. Şimdi Boss meşhur altın elbiseli adamın da sürekli gittiği ve çekimlerini yaptığı rotaya götüreceğim sizi.
Yan.
Bozhane virajları. Bozhane'den o güzel virajlardan geçtikten sonra Karakiraz'a ineceğiz. Şile'ye gelmeden. Orada gözlemeciler var. Yemeğimizi yeriz. Sonra kulübe döner dağılırız. O güzel virajlardan sürdüğünüz zaman daha da gelişecek sürüşünüz.
Evet.
Çok güzel bir yere gidiyoruz. Allah kısmet ederse.
Valla Yıldıray abi, lastikler ısındıkça benim özgüvenim geliyor yani.
Artıyor diyorsun.
Aynen öyle.
Hadi inşallah hep beraber kazasız belasız güzel bir sürüş olsun.
İnşallah. İnşallah.
The lights in my head aren't shining no more. I don't know if I can do this anymore. If there is a sun, I will run away. If there is a way, I will never stay, never stay here.
Ayşay nasılsın?
The lights in my head aren't shining no more. I don't know if I can do this anymore. If there is a sign, I will away. If there is a way, I will.
Şey mi diyorsun sen?
Ama ben durdum, size dedim yardım belki etmem gerekir.
Soğanlı'dan mı bahsediyorsun?
Ama baktım bunlar geliyor anasını satayım.
Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar.
Müjde nerede ya?
Bilmiyoruz.
Şile'de Macera Park'a geldik.
Artvin.
Çok da güzel bir ortam.
Kafkasör yaylasını arıyorduk.
Tamam.
Navigasyon götürdü götürdü, yol bitti.
Şimdi yemek yiyeceğiz.
Ben de iki ağacın arasından girdim.
Arkadaşların hepsi burada. Nuri gene bir şeyler anlatıyor.
Giriş o giriş.
Abi yol gittikçe daraldı, daraldı, daraldı.
Tamam.
En son keçi yoluna döndü. Taşlık maçlık bir şey.
Yarık marık.
Sonra yol bitti bir evde.
Evin he.
Ya rampayı ben çıktım ama böyle düşe kalka falan. Gittim düzlükte durdum. Dedim ki ya bunlar kesin kalır. Gideyim yardım edeyim. Lan baktım yaldır yaldır geliyorlar.
Çekil çekil.
<laughs> Çekil çekil. <laughs> Dede nasıl ne yapıyorsunuz lan burada diyor.
O dede muhtar. Kendi muhtarken evine yol yaptırmış. Muhtarlıktan düşünce bir daha yolu güzelleştirmemişler.
Aynen.
Öyle kalmış.
İki hane var.
He işte. O biri oğlunun, biri kendinin.
Ha, yok. Kimin dedi? Araplara mı sattılar dedi. Bir şey.
Oğlu Araplara satmışlar demek.
Ha bıraktı gitti dedi. Ha.
Boş.
Ama dedenin ne manzarası vardı ama ya.
Muhabbet de çok iyi ya.
Efsaneydi.
Açız aç aç.
Hadi oturun sipariş
Aç.
Hadi abi.
verelim.
Hadi gidelim.
Haydi masalara.
Haydi.
Açlıktan öldük ya hatta. Sadece açız hafif kalır. Oley. Macera. Manzara efsane. Şu deniz kıyısında bir boş masa var, oraya çökelim.
Süpersin. Köşeyi diyorsun değil mi?
Ha bak şu uçta. Biz şu masaya oturacağız. Temizleyebilir misiniz? En uçtakine. Teşekkür ederiz.
Gelirken rahattım. Şu anda böyle bir güneş de vuruyor. Bir de yamalar var ya, çok gerildim ya. Böbreğim ağrıdı kasılmaktan.
Tamam. Kulüpte biraz konuşalım mı?
Olur. Abi çok memnun oldum. Abi ayağına sağlık. Abi görüşürüz. Tabii. İnşallah gelelim.
Abi keyifle gidin.
Ayağına sağlık. Gene gelelim.
Bir mukabele. Biz de seni seviyoruz.
Ya sen burada mısın? Hadi otobana gidiyorsun.
Böyle otobana gidiyorsunuz. Tamam. Biz kulübe doğru gidiyoruz.
Ben oradan ayrılırım.
He, oradan çayımızı içeriz.
Yok, hiç daha şey yapmadan ben direkt eve kaçarım.
Ha, patron çağırıyor.
Patron çağırıyor.
Tamam.
Uygun olur mu?
Ha, tabii tamam, ne yapalım?
Tamam. Zaten bir dahaki pazara mı dedik şimdi?
He. Bir aksilik
Tamam. Eğer uygunsa.
olmaz. Şimdi şöyle, ha sen Akbaba Kavşağı'nda yakıtın var mı?
Tamam.
Var.
Var. Ama iki değil.
Yeter yeter, seni götürür abi.
Nereden gideyim? Ne yapayım?
Yo, şeyde Akbaba Kavşağı'ndan sonra ayrılırsın. O da şey var. Direkt tünele doğru.
Tamam. Siz bana söylersiniz.
Tamam. Tamam. Öyle bağlı, bağlı kalalım. Hadi bay bay.
Eyvallah.
Bay bay, hoşça kalın. Allah'a emanet. Haydi gidiyoruz.
Taze. Değil mi Nuri abi? Mis gibi taze bok kokuyor diyor.
Ne oldu? Ne oldu Süleyman?
Hazır mıyız?
Mis gibi taze gübre kokuyor hocam.
Ha iyi. Haydi mi?
Nasılsınız Zeki Hocam?
Teşekkürler sevgili Özge. Sen nasılsın? Şu kamerayı alır mısın kafamdan?
Kafanızdan kamerayı alayım.
Kafana ne koydun?
Hocam vizörü kapatabilir miyiz? İşte korktum.